Rüyada para almak, vermek veya tomarla para görmek, iyi şans ve zenginliğe yorumlanır. Para bulmak, şansının iyi olacağına ve zengin olunacağına işarettir. Para kaybetmek, kısa sürecek sıkıntı ve üzüntüye yorulur. Para saymaksa, beklemediği kadar başarılı olacak bir işe yorumlanır. Gümüş para güzel haber, mutluluk demektir. Bakır para güzel, uğurlu bir iştir. Altın para kıskançlık, dedikodu ve sıkıcı söz olarak yorumlanır. Bozuk para konuşma, laftır. Gümüş para kısmettir. Altın para dedikodu, kıskançlıktır. Kağıt para, kişinin çalışması ve sorumluluklarını bilmesi sonucunda alacağı paradır. Rüyanızda, gümüş para yutup abdest bozarken para çıkarıldığını görmek, zındıklığa zındıklığa altın yutup para çıkardığını görmek, imandan sonra küfre düşmeye, sarık yahut şapkası içinde para görmek abdest bozmaya, üzerinde kutsal ifadelerin yazılı bulunduğu paraları görmek, şiir ve müzikiyi Kur'an'a tercih etmeye delalet eder. Ayrıca bakınız, para cüzdanı, darphane, paralı kimse. Lütfen kanala abone olun.